Anne benim siyah çantam nerede?
Oradadır kızım.
Orası dediğin yer tam olarak neresi anne?
Ay dolaba bak Nezahat.
Eyvah, çok sinirli. Allah vere de Asım'ın yanına gidene kadar geçse siniri. Yoksa ilk günden kaçıracak oğlanı.
Tövbe de Afet, tövbe de. Hah, gidiyor musun kızım? Nezahat gidiyor musun kızım?
Nezahat, şöyle işveli işveli konuş kız oğlanla. Erkekler sevmezler öyle asık suratlı kadınları yanında yavrum.
Aman kızım hemen öyle açılmayasın. Sonra bu kız çok oynak der. Nezahat.
Görüşürüz anne.
Nezahat kendini ağırdan sat kızım. Aman komşular hayırlıysa olsun, hayırsızsa geri dursun. Amin amin.
Amin, amin.
Fahriye niye gelmiyor?
Benim pek zamanım yok. O yüzden yalnız bırakmak istedi.
Bu bizim için.
Nedir bu?
Sesini bana getirmesi için bir telefon.
Ya ben alırdım.
Sen ya da ben. Artık ne fark eder Neriman?
Teşekkür ederim.
Seni çok özledim.
Ben de. Macit, ben buraya senin bana sorduğun sorunun cevabını vermek için geldim. Evet, seninle evlenirim.
Keşke hayat seninleykenki gibi böyle bu kadar güzel olsa.
Keşke.
Ama değil.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Babam. Babam bazı şeylerden kuşkulandı. Ben de onu sana anlatmak durumunda kaldım.
Bir gün öğrenecekti zaten.
Evet ama yani babam bizim ilişkimize sıcak bakmıyor. Bizim aşkımıza, evleneceğimize inanmıyor. Onun gözlerinde görüyorum bunu.
Hiç şaşırmadım desem. Neriman, bana izin ver. Bir de gidip babanla ben konuşayım.
Yok, olmaz.
Peki. Sen nasıl istersen.
Baban iyi mi?
Babam iyi. Daha da iyi olacak.
Peki senin neyin var Macit?
Ben eğer bir gün o gelinliği giyeceksem yanımdaki sen olmalısın.
Seni seviyorum Neriman. Seni seviyorum.
Ben de. Macit biliyor musun ben artık hiçbir şeyden korkmuyorum. Yani biz seninle böyle kararlı olduğumuz sürece bize hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey, hiç kimse benim umurumda değil. Ben sana güveniyorum, aşka güveniyorum.
Aşk sen ne kadar güzel bir şeysin. Şey çok özür diliyorum. Ben gerçekten bölmek istemezdim ama Neriman geç kalıyoruz canım.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Tamam. Haberleşiriz.
Buyurun. Bereket versin.
Bereketli olsun.
Aa Zehra sen de mi buradaydın? Ne iyi oldu?
Oo, hoş geldiniz Gülten Hanım. Çok güzel kuşbaşım var. İster misiniz? Size de hazırlayayım mı?
E kıyma alacaktım ama ver o zaman yarım kilo.
Gülter, Nezahat bugün Asım'la buluşmaya gitti.
<laughs> Çok sevindim.
Of! Bir yerlere sığamıyorum Gülter. Nezahat ne yapacak? Aklım hep onda.
Sakin ol. Allah her şeyin hayırlısını versin inşallah.
Amin inşallah.
E, Gülten Hanım, Zehra Hanım. E, alışverişten geliyorsanız tam zamanı.
Aa, neyin tam zamanı?
Yorgunluk çayı için tazecik, yeni demledim. Siz geçin buyurun oturun, ben hemen çaylarınızı getiriyorum.
E canım akşam olmak üzere ne çayı şimdi bu böyle?
Ne olacak ya? İki çift lafın belini kırarız, gel.
Ne güzel söylediniz. Buyurun, buyurun. Ben hemen getiriyorum. Buyursunlar efendim.
Sağ olun.
Ne demek Gülten Hanım? E, afiyet olsun.
Keyfin kaçtı Zehra, ne oldu?
Derdim bir tane değil ki Gülter, bin tane. Birini bırakıp öbürünü düşünüyorum.
Aslı mı? Ay bu kader cadısı yine bir şey mi yaptı?
Aslı hamile hamile çok yorulmasın diye Nezahat'la ben dönüşümlü her gün Kader Hanım'a gitmeye karar verdik.
Her gün. Ay anlamıyorum, her gün her gün niye gidiyorsunuz?
Ya işte bir gün temizliğini yapacağız, bir gün yemeğini yapacağız falan.
Ben size söyleyeyim. Bu kader cadısı sizi paçavraya çevirip kapının önüne koyar.
Evlat hatırı Gülter, ne yapacaksın? Çocuk dünyaya gelene kadar sıkacağız dişimizi. Kader Hanım ne derse mecbur yapacağız.